Dağlarının, dağlarının ardı nasıl anlatsam, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak, vay kurban. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan da bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni, yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir, kusursuz. İmandır, korkunç sabırlı. İpin, kurşunun rağmına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca.